Bıktım bu pembe gacısının şerrinden be. İddia ederim bu dünyaya pembeden daha nalet bir gacı gelmemiş.
Yapma be baba ya.
Ay, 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 ay. Üstümde başım döndü.
Gitti bin liralık mobilya.
<laughs> Lanetlik konusunda Hatice ablanın hakkını yiyorum valla, çok ayıp.
Aa Hatice abla çok Hı? Doğru. Sen pembeden daha nalettin değil mi Hatice abla? Düzeltir, özür dileriz.
Yiğidi öldür hakkını yeme şimdi.
Ayarı bozuk pavyon karısı gibi gülmeyi bırak da paramı ver benim. Paramı almaya geldim.
Para mı? Ne parası? Kefen parası mı istiyorsun yoksa?
Hı? Nasıl ne parası be? Sen istedin diye Deli Kadir'den evlendim ben. Pepe'ye eziyet ettim. Beleş mi sandın onları ha? Promosyon ayısı.
Aa, sen mi tezgahladın o evliliği baba?
Aa, doğru mu be abi?
Doğru. Ne yapayım? Pembe Fatoş'umu o kadar eziyet edince aynısını çeksin diye bu işi ben tezgahladım.
Üstelik Pembe öldü dediniz, karı yaşar be.
Para mara yok, hadi çık dışarı be, hadi. Ha. Hadi.
Kolumu bırak.
Prensesim dönmüş. Prensesim dönmüş.
Ah Kadir'im, azdım boğam benim. Sar beni yiğidim, sar. Sar.
Canım.
Sar.
Tu Allah cezanızı vermesin.
Sar.
Kuduruklar ne olacak?
Elimi bırak. Bak şuraya. Bu ne bu? Ne bu?
Aa, omuz.
E, ben terlik mi derim? Çalış buradan. Morartma, morartma.
Yazık bu deli Kadir'e be. Gözlerim yok, görmüyor ya. Kim bilir bu buruşuk muşambayı nasıl bir şey sanıyor.
Baba nasıl sanacak? Manken gacılar gibi falan sanıyordur. <laughs>
O benim gönlümün mankeni. doksan altmış doksandır Hatice'm benim.
Doğru tabii. doksan altmış doksandır ama yaş olarak. doksan altmış daha yüz elli, doksan daha iki yüz kırk. Nasrettin Hoca buna abla der. <laughs>
Ee, sen bu rezilleri aldırma prensesim. Gel aşk yuvamıza gidelim.
Allah seni. Damızlık boğam benim. Hadi yürü.
Zaten gerdeğimiz yarım kalmıştı.
Yuh be. Yarım kalmıştı. Allah gözünüzü doyursun. Ne diyeyim ki ben size? Arkeolog Kadir. <laughs> Hey kazı kazan.
Sultan, sen dersini çalıştın mı?
Hı. Siz çalıştınız da bakalım Yunus'un kızı çalıştı mı? Kız! Yunus'un kızı! Gel buraya.
Ay, buyur Pembe abla, beni mi çağırdın?
Kız, kavga sırasında o Ayaş babam var ya, ha benim bu nazik kollarıma vurdu.
Hı.
Bak, görür müsün kız? Kan topladı nazik kollarım.
Ya vah vah.
Acık uv da dağılsın o kanlar. Kurula ellerini.
İyice kurula.
Kız ana. Gene zulmetme şu kızcağıza be yazık.
Ver Pembe abla.
Al u bakayım. Ay. Yavaş yavaş bile.
Yaşa Pembe. Laf ağzımdan aldın. Ben de senden aynı şeyi isteyecektim.
Ay, ay, ay. Ay.
Kollarımı avuçsana.
U bakayım. Lan kulaklarıma inanamam. Bu ses Hatice karısının sesidir. Anneciğim, e, canım benim. Ay, lan gözlerime inanamam da ben şimdi nereye inanacağım? Hoş geldin.
Gözün aydın kız ana. Bak Allah sevenleri kavuşturdu gene.
Kız Pembe.
Canım.
Beni gördüğüne sevindin mi?
Çok.
Yanlışım varsa düzeltin ama sevincinden kalp krizi geçirecek şimdi. <laughs>
Hoş geldiniz cici anneciğim, hoş geldiniz canım. Buyur buyur canım benim. Buyur canım. Ağzıma da inanamam bu cadı karıya ne dedim ben cici anneciğim mi dedim he?
Öyle dedin kız ana.
Sonra hatırlat, ben dilime biber süreceğim.
Çok konuşma. O bakayım kollarımı Pembeciğim. Maşaş maşaş yap.
Hadi Pembe abla. Ol.
Anne sen ne dersin? Hiçbir insan bir başka insana kalkıp da kollarını uvdurur mu?
Aa, aa, aa.
Ne?
Ay,
E bu insanlığa sığar mı değil mi canım?
Aa, çok doğru değilsin Pembe abla. Sığmaz tabii. Değil mi?
Bak gördün değil mi? Sığmaz dedi gelin.
E, sen gelinini ovdurdun ama. Hadi ov bakayım. Vallahi seni yere yıkar düverim vallahi yoksa.
Hadi kızım o bakayım anneciğinin kollarını.
Uvayım canım.
Ol, ol Pembe abla hadi.
Üf. Lan gelir gelmez işkenceye başladı Semra Hanım kılıklı karı.
Ah.
Oluyor mu canım? Oluyor mu anacığım ha?
Çok konuşma. Çok konuşma. Of.
Konuşmam.
Ay, haddini bil. Haddini bil.
Haddini bil. Hay canım, haddimi bilirim uvarım ben. Oluyor mu canım?
Of, oluyor.
Baba, yarın da tezi yok. Bu karı bu evden gidecek. Yoksa bu külahları var ya, bunları değişir ve böyle takarım kafama.
Hadi be. Yıllar sonra zar zor bir karı bulmuşum zaten. Deli miyim göndereyim onu da?
Yaşa be dede be. Gönderme tabii.
Sen de bana bak baba. Bu karının son kullanma tarihi geçeli elli yıl olmuş. Bozulmuş bu, bozulmuş. Zehirlenirsin ona göre bağırsağına vurur ha.
Hadi be. Manyak.
Kız bu kafayı yemiş. Yukanam yemiş kafayı.
Al bakalım.
Pembe. Kız nerede kaldı bu yemek?
Ay.
Prensesim benim.
Acı koca.
Acıktın mı? Hemen geliyor. Hadi hadi.
Gurulda karıncığım.
Geldim güzel anneciğim, geldim. Buyurun. Heh, sizin şerefinize güzel anneciğim.
Şahane bir yemek yaptım. Yani bu yemeklerle siz parmaklarınızı beraber yiyeceksiniz. Ee, İtalyan mutfağını sever misiniz anneciğim?
Hadi. Haddini bil, haddini bil. Yalakalık istemez. Koy bakayım şunu.
Ö- öyle mi? E, ya yalakalık istemiyoruz. Ben ister sandım da.
Koy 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 koy.
Madem istemez.
Koy.
Al canım benim al. Hah, haddimi bilirim ben. E, nasıl canım benim? Beğendiniz değil mi?
Bu ne be?
Allah Allah, ben çok beğenmiştim. Demek olmadı.
Aa, beğendin öyle mi? E madem çok beğendin, al o zaman hepsini kendin ye. Al bakayım. Hah, al bu da hapoletlerin.
Ablamın haline bakın be.
Bu da bu tarafın hapoleti.
Bak gördün mü, amiral oldum.
Ha, generalci, al bunu da zıkkımlan.
Tabii tabii. E, gördün mü baba? Sonunda amiral oldum. Lan nedir benim bu çile? Baba kurban olayım şu karıyı gönder ha.
Giderim. Benim yerim kucamın yanıdır. Değil mi kucam?
Tabii tabii senin yeri kocanın yanıdır.
Tabii prensesi. Tabii öyle karıcığım.
Karısının yanıdır. Tabii doğru söyler.
Çok konuşma. Hadi bana bir kahve yap bakayım. Atarım seni sukaya. Hadi, hadi.
Yaparım şimdi. Tabii tabii. At, atarsın sen.
Haddini bil. Hadi.
Ben şimdi yaparım. Haddimi bilirim ben.
Hadi.
Çok iyi bilirim.
Kız ana. Demek ki atalarımız boşuna alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste demişler. Bak görürsün değil mi? Çıkar aheste aheste.
Kızım. Sen bana baksana. Bana. Ben Pembe. Hı.
Ay.
Ben bu lanet karıya papuç bırakır mıyım? Kız senin aklın alır mı bunu?
Ne yapacaksın kız Pembe abla?
Ha.
Çekil.
Ay.
Kız burada müsil ilacı olacaktı. Nerededir o? E? E buldum. Buldum.
<gasps> Kız ana. Allah seni ne yapmasın mi? Kahvesine katacaksın değil mi kadını?
Kızım. Demokrasilerde ve pempede asla çözüm şey olmaz. Bak dört tanedir ha. Cici anneciğimin ilaçlı kahvesini fincanın en soldakine koyarım. Bir, iki, üç, dört.
Kız ana. Çok kötüsün kız.
Sal canım, iltifat edersin. O yarasır anacığım. Soldaki. Kız yürüyün canım, eğlence var. Soldaki, soldaki, soldaki.
Sol.
Soldaki.
Ah canım.
Canım.
Soldaki, ay.
Canım buam benim.
Soldaki.
Adamcığım.
Soldaki.
Adamcığım.
Karıcığım prensesim.
Canım.
Soldaki. Ay pardon. Şey buyur babacığım. Afiyet olsun canım.
Berhudar ol kızım, sağ ol.
Afiyet olsun. Buyurun cici anneciğim. Afiyet olsun sizin kahveniz.
Nasıl? Güzel oldu mu kız?
Ee, Güzel de laf mı anacığım? Bayılacaksınız. Sen bir iç kahveni. Tabii tuvalette bayılacaksın.
Afiyet olsun Pembe abla.
Ne oldu Fatoş'um, ne gülersin?
Ay yok bir şey.
Anacığım, bilirsin mi ki benim kahvem bağırsaklara çok iyi gelir.
Hadi deli deli konuşma be. Kayfenin bağırsakları iyi geldiği görülmüş şey midir?
Benim kahvem başka kahvelere benzemez. Nasıl canım? Şöyle hafiften hafiften karnında bir şey hareketlenmeye başladı mı?
Nasıl bir hareketlenme kız?
E, yani ne bileyim böyle karnında bir ağrı bir sızı. E, şu benim karnımdaki ağrı gibi. Lan ben ne dedim? Karnımdaki ağrı gibi mi dedim? Ay karnım. Ay.
Ne oldu be abla?
Ay.
Ya kız ana ne oldu?
Pembe abla.
Ay ölürüm.
Kahve hakikaten bağırsaklara iyi gelirmiş değil mi?
Lan Allah kahretmesin. Bir fincanları karıştırdım. İlaçlı kahve bana gelmiş. Ay Allah. Ay.
Abla ne oldu be?
Ne tokandı buna?
Abla ya çık artık şu tuvaletten. Durum bildiğin gibi değil ya abla.
Anne. Ay dayanacak gücümüz kalmadı Pembe abla hadi ya.
Ya bak tuvalet kuyruğunda telef olacağız hepimiz.
Çık pembe çık.
Anne çok
Beni yarına kadar boşuna beklemeyin canlarım. Çünkü çıkabilecek durumda değilim. İnşallah yarın görüşmek umuduyla şimdilik esen kalın.
Ay, tuvalet bulalım. Komşulara falan gidelim.
Bir şeyler yapalım. Çabuk.
Hadi siz gidin. Ben buraya yapacağım.
Ay.